Arkadaşlar merhaba. Bu hafta Harun yok ama sizi sahipsiz bırakmaya gönlüm el vermedi. <laughs> Hazır meydanı da boş bulmuşken araya gününüzü şenlendirecek bir video sıkıştırayım istedim. Fakat konu seçimiyle ilgili özgüvenime dikkatinizi çekmek isterim. İlişkiler. <laughs> Hem de hayatta kurduğunuz her türlü ilişkiyle ilgili iki satır laf edesim var. Bu durumumu mazur göreceğinizi de biliyorum. Geçen ay itibariyle şu kardeşiniz hayatta 36 yıllık deneyime sahip nitekim. Gördüğünüz gibi mevzu derin. Hadi başlayalım. Yıllar herkese yaramıyor. Özellikle uzun süredir evli çiftlere. Bir süre sonra çiftlerin tercihleri değişmeye başlıyor. Mesela artık evlerinin en sevdiği köşeleri salon oluyor. Birlikte izlemeyi en sevdikleri film de Duvara Karşı. <laughs> 10 yıllık evli bir arkadaşım var. Geçenlerde evliliğiyle ilgili konuşuyorduk. Şöyle bir laf etti. Sizinle de paylaşayım istedim. Yücel dedi, İlk evlendiğimde sağ gözüm içeri bakıyordu. Bu kadar seneden sonra artık iki gözüm de dışarı bakıyor. <laughs> Ben de insani bir şekilde sordum. Niye dedim. O da dedi ki benim hanım her romantizm teklifimi geri çeviriyor. Vallahi kardeşim patron yok, Allah versin diyormuş. <laughs> Hatta eşini en çok evin salonunda seviyormuş. <laughs> Arkadaşlar fark ettim ki şu hayatta doğru düzgün bir fotoğrafım olamayacak. Sosyal medyada çok beğendiğiniz fotoğraflardan birkaçının sahibiyle gerçek hayatta tanışma imkanı buldum. Bu hanımlar ve beyler fotoğraf makinesi görür görmez şöyle kendilerine hemen bir açı vermeye başlıyorlar. Bense trafikte virajı zor olan bir insanım. Bu da demek oluyor ki şu kahve falı kadar karışık suratıma en azından sosyal medyada bir süre daha katlanacaksınız. Bu arada en çok sol profilinizi kullanıyorsunuz, fark etmedim sanmayın. <laughs> Geçenlerde hava olsun diye ablama Marcel Proust'un bir sözünü söyledim. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Aşkta mutluluk anormaldir diye.
Ablam da kim söylemiş onu? Resmi mesmi yok mu dedi. Benim de ona göstermek için internetten bulduğum resim adamcağızın sanıyorum ki ileri yaşlarına denk geliyor. Sonrasındaki ablamdan gelen yorum gerçekten iflah olmazdı. <laughs> Ablam püh, koskocaman adam başka bir şey diyememiş mi? Daha yarayışlı bir şeyler söyleseymiş. Aslında bunlar paradan maradan da anlar ama bizim gibi garibanı kim düşünecek? Hepsi kendine Müslüman dedi. <laughs> Yalnız ablam da az değil. Geçenlerde abla her şeyi unutuyorum ya. Derim mi kalınlaştı? Hayata karşı çok mu bağışıklık kazandım dedim. O da unutmak kötü anıları modifiye etmektir. Telaş yapma yavrucuğum dedi. Laf sokmuş gibi olmayayım. Toplumca birbirimizin huzurunda gözümüz var. Geçenlerde bir arkadaşımla konuşuyorum. Babaları bunlara çok kızmış. Ya ben bıktım sizden, gideceğim huzur evine yerleşeceğim demiş. Arkadaşım da iyi yaparsın baba. Sen huzurun kaçınca istiyorsun ki kimse de kalmasın. <laughs> Aslında bu sorunun kolay bir çözümü var. İki prozağa bakar. Mesela belediyeler kamu hizmeti olarak şehir suyuna karıştırsa da hepimiz faydalansak ya. <laughs> Bu X-ray cihazlarını biliyorsunuz. Özellikle havaalanındakiler hepimize efendiliğimizi bozduruyor. Hatta bazılarının fantezilerine hizmet ettiğini düşünüyorum. X-ray'den geçtikten sonra bazı adamlar öyle bir kemer takıyor ki herkesin gözünün içine baka baka sanki bizi kamçılayacak. <laughs> Ne oluyorsun arkadaş? Sokakta hayat var dediniz, anladık. Başına sokak eklenmiş her şeyi ben de çok severim. Sokak mücadele gerektirir çünkü. Ama yine de sokakla olan ilişkinizi çok abartmayın derim. Bir aile büyüğünüz sayılırım ben de, adınız çıkar sonra. <laughs> Ne bileyim, sokakta yere düşse bir avuç toprak almadan kalkmayanlarını gördüm de. <laughs> Aman evladım. <laughs> Artık hepimiz biliyoruz ki herkes şanslı doğmuyor arkadaşlar. Özellikle bazı meslek gruplarının çocukları hayata 1-0 yenik başlıyor. İş hayatımın ilk dönemlerinde annem bir ricada bulundu. Bizim şu mahalledeki fırıncının kızına. <laughs> Şu anda içinizdeki kahkaha balonlarını patlamadan yavaşça yere bırakın. <laughs> İş arıyorlarmış, bir yardım etsem. O zaman da bir arkadaşımın dişçi eşi yanında asistan arıyordu. Aklıma geldi. Dedim ki bizim bir arkadaşı iş lazım, yardım etsen kocanın yanına soksak. Öyle mi dedi, kim? Fırıncının kızı. Ya Yücel, sen benim evliliğimi gözden çıkardın galiba. Niye dedim? İsmiyle müsemma fırıncının kızıymış. Hikayesi bile var. <laughs> Sosyal medyadan öyle şöhretlere yürüyorsunuz ama hayat onların da gözünün yaşına bakmıyor. Yıllardır alt Bostancı'da bir barda şarkı söylemek Çelik'in canına tak etmiş olsa gerek. <laughs> Kontrbasını kaptığı gibi pozunu vermiş. Yalnız o nasıl bir kontrbas? <laughs> Gören kendinden soğur. <laughs> Ablam, çocukcağız yıllardır ateşteyim ateşte diye boşuna söylemiyormuş. Sıcaklamış demek ki diye konuyu şahlandırmayı da ihmal etmedi. <laughs> Zamanın birinde de Kozyatağı'nda bir banka şubesinde Muazzez Abacı'yı görmüştüm. <laughs> Şube müdürü yere böyle 45 derece açıyla yürüyerek kendisini kapıya kadar geçiriyordu. Artık bir man mı yapmış, ne yapmışsa yüklü bir miktar. <laughs> Para hepimizi darlandırıyor anacığım, ne yapacaksın? Erkekler için pisuvar tedirginliğine en yakın duygu bence ürolog muayenesinde geçirilen zamanlar. Hatta öyle ki ürolog fobisi Türkiye'de prostat kanserini fırlatmış durumda. Erkeklerin %60'ı prostat kanseri riski taşıyormuş. Fakat yaklaşım hala şu düzeyde. Ben kulak burun boğazcıdan ötesini tanımam arkadaş. <laughs> En fazla kulağımı kurcalatırım. Bir de kör olmayasıca öyle bir pozisyonda muayene ediliyoruz ki <laughs> hepimizin gözünde bizi muayene eden doktorun yüzündeki alaycı gülümseme canlanıveriyor. <laughs> Sonra muayeneden başımız önde duvar diplerinden yürüye yürüye çıkıveriyoruz. Andropozun eşiğindeki hemcinslerimde, erkeklerde çapkınlık aslında fark edilmiş ki ölüme meydan okumakmış. <laughs> O yaşta çünkü kan deveranı tek bir yerde toplanıyor, beyne gitmiyor. <laughs> Hepsi ondan. <laughs> Ama bu durumu abartmamak da lazım. Çünkü lafı bile var. Akranıyla uçmayan kuşun sesi havadan değil, tavadan gelir. <laughs> Arkadaşlar herkesinkini gördük, bir tek seninki kaldı hırsı adamı yıpratır. Duruma bilimsel yaklaşmak lazım. Sonuçta hepimizin vücudu epitel dokuyla kaplı. Bazılarınız için inanması güç ama kendimden biliyorum. <laughs> Herkesinki aynı. İyisi mi siz elinizdekinin kıymetini bilin. Ergenlerle iletişim kurarken onların artık doğanın emrine girdiğini unutmayın. <laughs> Hormonlarla yarışmaya hiçbirimizin nefesi yetmez, öyle değil mi efendim? Hele ki biz erkeklerin teneşire kadar seyreltilmiş birer ergen olarak kalacağını hiç unutmayın. Ablam geçenlerde toplumca kaybetmeye başladığımız güven duygusu ile ilgili nefis bir şey söyledi. Sizinle de paylaşmak isterim. Bu zamanda en güvenli topraklar kendi donunuz. <laughs> Arkadaşlar hepimizin binasında bir meraklı teyze vardır. Ben onlara bayılırım. İnşallah siz de kıymetini biliyorsunuzdur. Onlardan daha etkili bir alarm sistemi henüz bulunamadı. <laughs> Bir kere kış onlara hiç gelmediği için sürekli ayakları duvara dayalı olarak yatarlar ve hiçbir zaman rehavete kapılmazlar. Özellikle de kar, yangın, su baskını ve bilhassa bilhassa hırsızlık durumlarında <laughs> görevlerini fazlasıyla yerine getirirler, hem de bedava. Sizden istedikleri sadece olur olmaz sorularına cevap vermeniz. Azıcık kahırlarını çekeceksiniz. Aşk olsun arkadaşlar, hiç söylemiyorsunuz. Sen yaşlı adamsın, dur dinlen iki soluklan diye. <laughs> Bir sonraki videomuz muhtemelen Harun'la olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.